Selam canlarım. Bugün sizinle bu boncukların suyunu değiştireceğiz. Her gün suyunu değiştirmemiz gerektiği için her gün suyunu değiştireceğiz. Şimdi çok azını alıyorum. Yani böyle şuraya döküyorum bütün şeyleri. Şimdi şunu yıkayalım. Şimdi bunu yıkadıktan sonra dolduruyoruz. Biraz oynayalım. Aa, bu da büyümüş. Bu da patlar mı? Çok güzel görünüyor. Şimdi bunları alıyoruz. Şöyle içinden. Düştü bir tane. Mor yok mu arasında acaba? Neyse, şimdi biz bunları buraya boşaltıyoruz diyeceğim. Mor değilmiş bu. Evet, bunları attık. Ha, döküldü. Evet, çok azını şey yapıyorum, döküyorum. Çünkü çok su olunca bir yandan kötü oluyor. Ondan yeter bu kadar. Şimdi bunu atalım. Bir tane daha. Evet. Dört renk var ve çok güzeller. Görüşürüz arkadaşlar. Hepsi düştü.